Merhaba, ben Doçent Doktor Akif Diri. Bugün sizlere prostat tedavisinde uygulanan su buharı yönteminden bahsedeceğim. BPH olarak bilinen iyi huylu prostat büyümesi 40'lı yaşlardan sonra özellikle genetik yatkınlığı olan erkeklerde sıkça görülen bir hastalıktır. Sık idrara çıkma, idrar aciliyet hissi, zayıf idrar akışı dahil olmak üzere erkeklerde böbrek yetmezliğine kadar ilerleyen, hayatı tehdit eden şikayetlere yol açabilir. Gelişen teknolojiyle birlikte son dönemde prostat büyümesinde su buharı yöntemi uygulanmaya başlandı. Bu yöntemde radyofrekans enerjisiyle oluşturulmuş özel su buharı kullanılarak büyümüş ve idrar kanalını sıkıştırmış olan prostat dokusu yok edilir. Su buharı yöntemi kapalı yani endoskopik yöntemle gerçekleştirilen bir ameliyattır. İdrar yolundan prostat dokusuna girilerek buhar enjeksiyonu yapılır. Dokuya verilen su buharı sayesinde eritici bir güç uygulanarak büyümüş prostat dokusu yok edilir. İşlem lokal anestezi ile poliklinik şartlarında yaklaşık 10-15 dakika gibi bir süre içinde yapılabilmektedir. İşlem sonrası 3 ila 12 hafta içerisinde büyümüş prostat dokusu küçülür. Operasyon sonrası yan etkileri diğer tekniklere göre çok daha azdır. Özellikle bu yöntemde retrograd ejekülasyon dediğimiz ilişkide geriye kaçma ihtimali yok denecek kadar azdır. Su buharı yönteminde prostat büyümesinin tekrarlanma olasılığı da oldukça azdır. İşlem kısa sürer, hastalar aynı gün taburcu edilir. Normal hayata dönüş çok hızlıdır. Yaşı sebebiyle anestezi alması riskli olan hastalarda son teknoloji ileri bir tedavi yöntemidir. Bu sebeple eğer genetik bir yatkınlığınız varsa 40'lı yaşlarından sonra bir üroloji uzmanına muayene olmalı ve gerekli tedaviyi almalısınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.